Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Cenab-ı Allah'ın varlığının ve birliğinin delilleri varlıkların nefeslerinin sayısından daha fazladır. Zira her şey onun eseri ve sanatıdır. Eser sahibine delildir. Her şey Allah'ın varlığına, birliğine, ilmine, iradesine, kudretine, inayetine, hikmetine, rahmetine ve adaletine delildir. Bunun için ne demişler? Ve fî kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid. Yani yeryüzünde hiçbir hareket, hiçbir sükunet, hiçbir faaliyet yoktur ki Allah'ın varlığına, birliğine delil olmasın. Evet, yani her şeyde Allah'ın varlık ve birliğini gösteren deliller vardır. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi, yani hiçbir şey yoktur ki Allah'ı anıp hamdla tesbih etmesin buyurarak ifade eder. Delil ne demektir? Delil ayet manasına gelir. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine ayet denildiği gibi kainattaki kudret kelimesi olan bütün varlıklara da Allah'ın varlığına delil olduğu için ayet denir. Bütün varlıklar fert olarak, yani birey olarak, tek başına, cüz'i olarak Allah'ın ehadiyetine, nev olarak yani tür olarak Allah'ın vahidiyetine delildir. Yani Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Kul huvallahu ahad buyuruyor. Sonra vahid ismini de zikrediyor. Ehad, Cenab-ı Hakk'ın bizatihi en e, cüz'i varlıkla dahi ilgilendiğinin, her yerde hazır nazır olduğunu ifade eder. Vahid ise o cüz'i olan varlığın külli olarak bütün unsurun her yerde aynı şekilde olması, mesela atomların her yerde aynı şekilde olması. Cenab-ı Hak bir atomla ilgilendiği gibi bütün kainattaki atomlarla da ne yapıyor? İlgileniyor, onu yaratmıştır. Dolayısıyla mesela insan nevi, her bir insan ehadiyetiyle Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini ispat ederken, bütün insanlık alemi de Cenab-ı Hakk'ın vahidiyetini, yani bütün insanların Allah tarafından yaratıldığını ne yapıyor? Gösteriyor. Dolayısıyla kainattaki her varlık, her tür cüzi olarak, fert olarak Cenab-ı Hakk'ın ehadiyetine, nev olarak Cenab-ı Hakk'ın vahidiyetine delildir. Mesela yeryüzündeki bütün insanların azay esasiyede birbirine benzemeleri, Allah'ın vahidiyetine, yani bütün insanları Allah'ın yarattığına delildir. Hiçbir insanın birbirine benzememesi de Allah'ın ahadiyetine delildir. Bu da Allah'ın külliyatı yarattığı gibi cüz'iyatı da bizatihi yarattığına ve her yerde hazır ve nazır olup en cüz'i varlık ile de ilgilendiğine delildir. Aynı şey en küçük mikrobik canlılar için de geçerlidir. Allah'ın ehad ve vahid isimlerinin Esma-i Hüsna'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bize öğretilmesinin hikmeti ve sebebi budur. İşte mantıktaki cüz'iyat ve külliyat meselesinin Kur'an-ı Kerim'deki ifadesi ehadiyet ve vahidiyet meselesidir.
Aklın bu konudaki görevi Allah'ın eserleriyle tanımak, kulluk vazifesini ifa etmek içindir. Cenab-ı Hakk'ın sırlarını idrak için değildir. Yani akıl bu hakikatleri, Allah'ın varlığını idrak eder ama mahiyetini idrak edemez. Aynı şekilde mesela akıl insanın aklının olduğunu, ruhunun varlığını kabul ediyor ama mahiyetini nasıl olduğunu anlayamıyor. Peki insan kendi aklını ve kendi ruhunun nasıl olduğunu idrak edemiyorsa Cenab-ı Hakk'ın mahiyetini nasıl anlayacak? Onun için aklın görevi nedir? Allah'ın varlığını ve birliğini eserleriyle tanımak, gönderdiği peygamberlerine ve verdiği haberlerine inanmak, kulluk görevini yani Cenab-ı Hakk'ın askeri olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın memuru olduğunu idrak etmek, anlamak ve memuriyet, nasıl ki devlete intisap eden memur devletin kanunlarına, kurallarına uyuyorsa, askere intisap eden birisi de askerlik kurallarına harfiyen uyuyorsa, işte insan da Cenab-ı Hakk'ın askeri ve memuru olduğu için onun kainatta koyduğu nasıl ki tabiat kanunlarına uymak zorundadır. Aynı şekilde cüz'i iradesiyle yapmış olduğu hareketlerini de Cenab-ı Hakk'ın koyduğu haram ve helal sınırları içerisinde ona uyarak o şekilde hayatını sürdürmesi gerekir. Cenab-ı Hakk'ın sırlarını insan anlayamaz. Ama varlığını, birliğini idrak eder. Yüce Allah'ın doksan dokuz ismini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ve bin bir isminde Cevşenil Kebir namındaki münacatında bize öğretmiştir. Biz de oradan mesela Cevşenil Kebir'i okuyarak Cenab-ı Hakk'ı bin bir ismiyle tanıma imkanına sahip oluruz. Onun için Cevşenil Kebir'in okunması ve onun e, Cenab-ı Hakk'ın isimleriyle Cenab-ı Hakk'ı tanımamız bizim imanımızı, marifetimizi ve Cenab-ı Hakk'a olan sevgimizi, muhabbetimizi artırır. İslam alimleri Allah'ın varlığını ispat etmek için imkan, hudüs, nizam ve intizam, inayet-i fıtrat gibi deliller kullanmışlardır. Şirki reddetmek için de Bürhan-ı Temanu delilini getirmişler. Bürhan-ı Temanu ne demek? Kur'an-ı Kerim'de لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayeti kerimesiyle eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin yerin ve göğün düzeni bozulurdu. Yeryüzünde fesat meydana gelirdi. Çünkü bir e, harf katisiz olmadığı gibi, bir köy muhtarsız olmadığı gibi, bir köyde iki muhtar, bir, bir vilayette iki tane vali, bir ülkede iki tane padişah olsa büyük bir keşmekeşe sebebiyet verir. Onun için asrımızın alimi olan Bediüzzaman Said Hazretleri de bütün bu delilleri dört kategoride ortaya koymuş. Bunlar da kainat kitabı ve Kur'an-ı Azimüşşan, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve vicdan denilen fıtrat-ı zişuurdur. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlığının, marifetinin dört tane geniş külli delili vardır ki bunlardan birisi bu kainat kitabı.
İkincisi Kur'an-ı Azimüşşan. Üçüncüsü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizatihi kendisi ve haberi vermesi. Dördüncüsü de insanın fıtratı Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine şahitlik yapmasıdır. Sonuçta bunların hepsi de birbirinin delilidir. Yani kainat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığına, peygamberlerin gönderilmesine ve ahiretin olmasına ve Allah'ın kitabının olmasına delil olduğu gibi kainattan bunu çıkartabiliriz. Aynı şekilde Kur'an peygamberimizin peygamberliğine, Allah'ın varlığına, kainat kitabının Allah tarafından yaratılmış olduğuna ve insanın Cenab-ı Hakk'ın bir abdi, anlayışlı bir kul olduğuna delildir. İnsan da aklıyla bütün bunları ne yapıyor? İdrak ediyor. Dolayısıyla Allah'ın varlığına akıl delil olduğu gibi yine Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğunu aklımızla ne yapıyoruz? İdrak ediyoruz. Peygamberin Allah'ın peygamberi olduğunu yine aklımızla idrak ediyoruz. Ve bizim vicdanımızın da Cenab-ı Hakk'a delil, delil olduğunu yine aklımızla idrak edebiliyoruz. Böylece Allah'ın varlığını ve birliğinin delilleri sonsuza kadar uzanır gider. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah o müşriklere yerleri ve gökleri kim yarattı diye sorsanız elbette Allah diyeceklerdir buyurur. İnsanların Allah'ı inkar edemediklerini ancak Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarında hata ederek şirke ve küfre düştüklerini haber verir. Onun için peygamberlerin gönderilmesi Cenab-ı Hakk'ı tanımak için şarttır. Neden? İnsan aklıyla Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini idrak etse de yine şirke düşmekten kendisini kurtaramaz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın nasıl bir varlık olduğunu bilemez. Dolayısıyla onun hakkında eksik ve noksan düşünür. Dolayısıyla şirke düşer. Bundan dolayı akıl e, sadece tek başına Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini anlamaya yeterli değildir. Onun için peygamberlere ihtiyaç vardır. Allah'ın kelamına ihtiyaç vardır. Biz Cenab-ı Hakk'ı peygamberimizin bize öğrettiği şekliyle, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi doksan dokuz ismi ve Cevşen-i Kebir'deki bin bir ismiyle ne yapıyoruz? Tanıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın zati ismi Allah olduğu gibi diğer isimlerin hepsi sıfat isimleridir. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını tanıyarak Cenab-ı Hakk'ı ne yapıyoruz? Hakkıyla tanımış oluyoruz. Bununla beraber mahiyetini asla bilemeyiz. Biz ancak Cenab-ı Hakk'ı eserlerinden, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki icraatlarından, rahmetinden, hikmetinden, inayetinden, öldürmesinden, diriltmesinden, rızık vermesinden, şifa vermesinden, sonra bizi korumasından ne yapıyoruz? Biz anlayabiliyoruz. Evet, Cenab-ı Hak onun için insanlara sema ve arza bakın, ne var ne yok görün, bunları Allah'ın yarattığını anlarsınız buyuruyor. Araştırmayı ve incelemeyi emrediyor. Nefislerinizde de Allah'ın varlık ve birliğine deliller vardır buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de.
Bundan dolayı nefsini bilen Rabbini bilir demişlerdir. Yani insan enfüste ve afakta, yani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah biz enfüste ve afakta delillerimizi ortaya koyacağız buyuruyor. Afak kainat. Enfüs ise nedir? İnsanın kendi nefisleridir. Yani insan içe dönük olarak kendini tanımaya çalışırsa, kendisinin ne kadar kainatla alakadar bir varlık olduğunu görürse, elbette kainatı kim yaratmışsa kendisinin onu yarattığını idrak eder. Niye? Çünkü kainatı yaratamayan insanı yaratamaz. Niye? Çünkü insan bütün kainatla alakası vardır. Dolayısıyla bu alaka, bu ilgiyi kurmak ancak kainatı yaratan Cenab-ı Hakk'ın insanı yaratmasına bağlıdır. Evet, cehalet bilmemek değil, yanlış bilmektir. Bunun için ahir zamanda yanlış bilgilerle okullarda mesela tabiat yarattı, maddenin hareketiyle bütün o eşya meydana geliyor gibi öğretildiği için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda ilim kalkar, cehalet yaygınlaşır, ancak neslinden gelen Mehdi gelir de tekrar yeniden ilmi ihya eder buyuruyor. İmam Rabbani Mektubat isimli eserinde yine bunu ifade ediyor. Mehdi'nin büyük bir alim olup bütün delalet ve şirk yollarını Kur'an-ı Kerim'in iman hakikatlerini izah ve ispat ederek çürütüp tevhidi, haşri, nübüvveti ve kader gibi iman hakikatlerini ilim, ilmen ve aklen izah ve ispat edeceğini, tabiatçılığı, materyalizmi ve küfrü tamamen yıkacağını haber vermiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş olduğu bu e, hakikati biz Risale-i Nur'da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Çünkü Risale-i Nur'daki akli ve mantıki ilmi deliller bütün tevhid hakikatini ispat ettiği gibi küfrün bütün temel direklerini ve materyalizmin bütün düşüncelerini, felsefeden gelen bütün yanlış düşünceleri yıkıyor. Onun için Risale-i Nur'u okumak, iman hakikatlerini anlamak ve imanımızı inkişaf ettirmek için gereklidir, lazımdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.